Size neden tek vuruyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar. Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine bağlı Çarıksaraylar kasabasında on yıl önce kaybolan kızlarını aramak için Show T V'de yayınlanan Didem Arslan'la Yılmaz'la Vazgeçme programına çıkan anne Fatma Erdem ile baba Mustafa Erdem'in bir türlü çözülemeyen sır perdesi aralanıyor. Yaklaşık üç aydır ekranlarda yayında olan olayla ilgili alınan ifadeler, açıklamalar ve şüpheler yerini sıcak gelişmelere bıraktı. Jandarma ve güvenlik güçleri bugün sabah yedide Çarıksaraylar kasabasında olayın cereyan ettiği mahallede aralarında baba Mustafa Erdem'in de olduğu şüphelileri gözaltına aldı. Halen sorguları devam eden şüpheliler ile ilgili nasıl bir sonuç alınacağı, bir itiraf gelip gelmeyeceği merakla bekleniyor. Yetkililer baba Mustafa Erdem'in evinin bulunduğu bölgede kazı çalışmaları yaparken on yıl önce kaybolan on beş yaşındaki Şükür Türkan'ın öldürülmüş olabileceği ihtimali üzerine arama yapıyorlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.